اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Sahih Fıkhu's-Sünne 3. cilt 5. sayfa El-libasu ve zinetu lirrical konusu. Elbiseler ve süslenme erkekler için. Vücubu setril avra. El avratu lugaten kullu halelin yutahavvaf minhu min thagrin ev harbin. Savaşta veya hudud boylarında korkulan bir alan, gedik, ona avra deniyor. Vel avratu mekmenun lissetri. Avret diyor sitri, yani kapanmanın barınağıdır. Ve avratu recul vel mar'a sev'etuhuma. Erkek ve kadın avreti oldu mu sev'e, yani örtünmesi gereken ayıp olan şey anlamında kullanıyor. Vel avratu istilahan kullu ma harramallahu teala keşfehu emame men la yahillu nazar ileyhi. Kendisinin bakması helal olmayan kişiye karşı örtülen ve Allah'ın haram kıldığı her şeye avret denir. وَقَدْ أَوْجَبَ الشَّرْعُ حِفْظَ الْعَوْرَاتِ وَسَتْرِهَا عَمَّنْ لَا يَحِلُّ لَهُ النَّظَرُ إِلَيْهَا. Bir, قال الله Teala ya beni Adem خُذُوا زِينَتَكُمْ عِنْدَ كُلِّ mescidin. Her mescitte, yani mescide namaza giderken zinetlerinizi, yani elbiselerinizi alın. Elbise nedir? Zinettir. Aslında insanı süslüyor. Yani çıplak olması nedir? Çirkindir. Gerçekten insan çıplak gezdiği zaman güzel değil. Bilakis çirkinliktir. Elbise insana bir güzellik veriyor. وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. وَقَدْ كَانَ الْعَرَبُ فِي الْجَاهِلِيَةِ يَطُوفُونَ بِالْبَيْتِ عُرَاةً. Çıplak olarak evi tavaf ediyorlardı. Tabi hepsi değil. Bu parası olmayanlar normalde diyorlar ki bu günahkar elbiselerinizle tavaf edemezsiniz. Yeni elbise almanız lazım. Fakirler alamıyorlar. O zaman diyorlar ki çıkarın elbiselerinizi, böyle çıplak tavaf edin. Oradan tabi bir ticaret kaynağı da çıkıyor. Parası olan da ne yapıyor? Oradan satın alıyor. Yeni elbise, onunla tavaf ediyor. Hatta ba'atallahu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ve nezelet hâzihil âye ve ezzene muezzinu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en la yatufa bil beyti uryanun. Kâlel Kurtubi rahimehullah vel hitabu fil ayeti li cemi'il alemi. Bütün alem için geçerlidir. Ve in kânel maksudu biha men kâne yatufu minel arabi bil beyti uryanen. Evet, yani normalde bunlar için, fakat bu amdır, yani çıplak olarak gezmek herkes için caiz değildir. Fe innehu ammun fi kulli mescidin lis-salati li'ennel ibrata Lil umumi la lissebebi. 2. Ve nehallahu teala nase an keşfi avratihim ve semmahu fitneten. Kâle teala ya beni Adem la yeftinennekum şeytanu. Sizi fitneye düşürmesin. Kema ahraca ebeveykum minel cenneti. Cennetten anne babanızı çıkardığı gibi neyle nasıl çıkardı? Yenzi'u anhuma libasahuma. Hani onları yasak bir şey yönlendirdi, böylece elbiselerini üzerlerinden çıkardı. Liyuriyehuma sevatihima. Birbirlerinin yani avretlerini birbirlerine göstermek için. 3. Ve li ehemmiyeti setril avreti ve mekanetiha fil İslam fakat lazeme şari'u beyneha ve beynet takva. Takva ile örtünme arasında bağlantı var. Fekale subhanahu ya beni Adem kad enzelna aleykum libasen yuvari sevatikum. Ayıp yerlerinizi örten. Ve rişen, bir de kıllar, hani onunla yünler. Ve libasu takva zalike hayr. Takva elbisesi daha hayırlıdır. Burada takvayı getiriyor, yani takva işte libasla beraberdir. Zaten takva oldu mu adamda avretini örtüyor. Takva olmadı mı avret konusunda çok şey davranıyor. Gevşek. Ve an Behz ibn Hakim an abihi an ceddi kâle kultu ya Resulallah avratuna ma nati minha ve ma nezar. Bu avretlerimiz konusunda hangisini örtmemiz lazım, hangisini örtmeyebiliriz? Kime karşı nasıl davranacağız bu noktalarda? Kâle ihfaz avrateke illa min zevcike ev ma meleket yeminuke. Eşin ve işte elinin sahip olduğu, yani kölen, cariyen yani daha doğrusu müstesna avretini ört. Kimse gösterme. Kultu ya Resulallah ferreculu yekunu ma'ar recul. Bazen erkek erkekle beraber oluyor. Yani belki avreti açık oluyor. Kale in istata'te en la yaraha ahadun fef'al. Yapabiliyorsan kimseye gösterme. Kultu reculu yekunu haliyen. Bazen tek başına oluyor. Yani avreti açık böyle çıplak otursa gezse olur mu tek başına oldu mu? Kale fallahu ahakku en yustahya minhu minen nasi. İnsanlardan daha çok Allah'tan haya etmek lazım. Yani öyle çıplak dolaşman da tek başına da olsa hoş değil. Tabi haram değil ama kerahet var. Ve an Ebi Sa'id radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yanzurur racul ila avretir racul ve lel mer'atu ila avretil mer'a ve la yufdir raculu ila raculi fi'th-thawbil vahidi. Bir elbisede birbirlerine şey olmasınlar. Birbirlerine temas etmesinler. Yani derileri değmesin. Ve hatta ulaşmasınlar birbirlerine.
Burada kardeşler kasıt yani çıplak olarak aynı örtü altında olmasınlar. Yoksa üstünde elbise olduğu zaman diyelim ki sadece bir battaniye var, üşüyorsun. Bir battaniye ile kişi örtünürse bunda bir beis yok. Ama çıplak oldu mu vücudun bir battaniye altında birbirlerine değdiği zaman şeytan orada şey yapabilir yani. İnsanı yanlış şeylere düşürebilir yani. O yüzden bir örtü altında çıplak olarak durmayın. وَلَا الْمَرْأَةُ اِلَى الْمَرْأَةِ فِي الثَّوْبِ الْوَاحِدِ. Kadın kadınla beraber bir örtü altında olmasın. 6. Bil idafeti ilel edilletil kesira el mutadafira fi vücubi gaddil basari ve tahrimin nazari ilel avrat. Bu gözün harama bakma noktasında bir sürü deliller var. Ve vücubul istizani ve nahvi zalik. Hani çocukların izin isteme meselesi var. Anne babaların yanına girdikleri zaman ne zaman? Sabah namazından önce, yatsı namazından sonra, bir de öğle vakti, kaylule vaktinde. İzin istemeden girmemeleri gerekiyor. Çünkü anne baba üstlerinde elbise olmayabilir. Ve nahvi zalike mimma seyati fi mevdi'ihi inşallah. Hududu avratir recul. Erkeğin avreti. La hilafe beynel ulema fi vücubi setril avra an ayunin nasi illa mestesnahu delil velakin ma huve haddul avrati bin nisbeti lirrecul. Erkeğin avreti ne kadar? Lil ulema fi hâzâ akval yumkinu telhisuha fi kavleyn. El evvel avratur recul ma beyne surreti ve rukbe. Göbekle diz kapağı arasındadır. Bir görüş. Ve mezhebul cumhur minel mezahibul arba'a ve gayrihim ala ihtilafin beynehum fi duhulis surreti ve rukbeti fil avra. Yani avretin içine girer mi girmez mi diz ve göbek deliği, burada ihtilaf var. Yani hepsinin mecmuasında hepsi avrettir. Ama hatırladığım kadarıyla İmam Şafii Allah alem göbeği avret görmüyor, dizleri avret görüyor. Ebu Hanife tersine göbeği avret görüyor, dizleri avret görmüyor.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما.